Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sahipsizler oyuncularının PKX'deki hallerini yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi öncelikle Azize'yi yapalım, yani baş karakter. Azize'nin yüzü hep nedense... <laughs> Bu niye böyle oldu? Şöyle yapak, ha düzelsin. Böyle. Yüzü böyle soluk gibi biraz. Böyle. Azize'nin uzun ve gür saçları var. Şöyle bir şeydi sanırım. Ama dur ya. Bu biraz kısa oldu. Ya da bu tam oranında oldu. Bu da olabilir aslında. Tamam, bu <laughs> Azize'ye yakışır. Azize arkadaşlar genelde ne bileyim böyle sivit giyiyor. Böyle bir şeyler. Mesela bu olur bence. Altına da ne giyiyor ona dair bir fikrim yok ama bence bunu giyiyor. Bunu böyle. Altına da ne ayakkabısı önemli değil bence. Şunu yapabiliriz. Takı takmıyor. Böyle. Saçını ben değiştireceğim ya. Şunu kahverengiye falan boyatsak. Aa, bakalım. Evet, böyle daha iyi oldu bence. Bunu satın alıp kaydedelim. Şu en sona. Şimdi Devran'ı yapalım arkadaşlar. Devran. Ben de bir erkek olmadığı için şunu yapacağım. Ama elimdekiler bu şekilde. Şimdi balayı yapacağız. Şuraya kombinlerimi, en sevdiğim kombinlerim gidecek. Ama olsun. Videodan sonra geri düzeltirim. Şimdi balım ve Samet'i yapacağım.
Ha. Ben ana karakterleri yapacağım.
Nasıl sesini açabilir miyim?
Aç. Samet, Samet'in saçı. Bunu aslında şuna bıraksak Samet'in saçı olur. Şöyle burada ayakkabılarını değiştirelim. Tamam. Şimdi çok fazla kişiyi yapmayacağım. Şimdi de kimi yapsak Fidan'ı yapalım. Buna kaydedeceğim. En sevdiğim kombinim gitmesin. Şimdi kimi yapsak? Evet, bir yandan da filmi açtım, izliyorum. Şimdi bu saç bence çok uydu. Şuradan bakayım. Şunu giysin. Bence bu uydu. Bu arkadaşlar önce zorla kapatılmıştı. Geri açıldı herhalde. Ben çok izlemiyorum bu aralar. Uyuyakalıyorum. Böyle bence bu da güzel oldu. Şimdi bunun sevgilisini yapacağız. Şimdi arkadaşlar Necla'yı yapacağız.
Evet, Necla da oldu. Arkadaşlar ben hepsini yapamayacağım. Bu yüzden Haşmet'i de maalesef yapmayacağım. Bunun yerine şeyi yapalım. Bunun gerçek babasını, adı neydi gerçek babasının? Recep doldu. Evet, şimdi bu elemanı da yaptık. Necla. Bu kimdi lan? Bu Zeliha'nın sevgilisiydi. Bu Cemo. Bu Bala. Bu Zeliha. Bu Samet. Bu Balım. Bu Fidan. Bu Devran. Bu Azize. Bence aralarından en çok Azize benzemiş. Sizce en çok kim benzemiş? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomda hoşça kalın.